Size biraz kişisel ama bir o kadar da önemli bir soru sormak istiyorum. En son ne zaman kendinizi tamamen kontrol edebildiğiniz bir sertlik yaşadınız? Bu soruya yanıt verirken rahatsızlık hissediyorsanız, yalnız değilsiniz. Türkiye'de birçok erkek zamanla değişen cinsel performanslarını sessizce kabulleniyor. Bu durum sadece özgüveni değil, evlilikleri, ilişkileri ve hatta yaşam kalitesini bile etkileyebiliyor. Ama güzel haber şu, bu kontrolü tekrar kazanmak mümkün. Hem de tamamen doğal, bilimsel temellere dayalı bir yöntemle, bugün erkek sağlığı alanında yapılan araştırmalarla desteklenen ve gerçekten işe yaradığı kanıtlanmış iki basit ama etkili egzersizi birlikte öğreneceğiz. Ne ilaç ne de gereksiz vaatler var. Sadece damar sağlığı. Çünkü sertlik sadece istekle ilgili değildir. Asıl mesele kan dolaşımıdır. Şunu net olarak söylemek gerekir. Sertleşme dediğimiz şey esasen bir damar olayıdır. Cinsel uyarılma olduğunda beyin peniste nitrik oksit adlı bir madde salgılanması için sinyal gönderir. Bu madde düz kasları gevşetir ve penisteki süngerimsi dokulara, yani corpora cavernosa'ya kanın dolmasına izin verir. Bu dokular şişer, içeri giren kanı hapseder ve böylece sertlik korunur. Ama burada çoğu kişi önemli bir noktayı atlıyor. Eğer bu kanı taşıyan damarlar, özellikle pudendal ve kavernöz arterler tıkalıysa, hasarlıysa ya da yeterince kullanılmıyorsa bu sistem çökmeye başlar. Damarlar sağlıklı çalışmadığında ya sertlik yetersiz olur ya da hiç olmaz. Daha da kötüsü, eğer penis düzenli olarak uyarılmazsa dokular zayıflamaya başlar. Bu duruma penil kullanılmama denir. Zamanla bu durum fibrozise, yani doku sertleşmesine ya da fiziksel kısalmaya bile yol açabilir. Evet, bu gerçek. Ama işin umut verici tarafı da var. Bazı özel egzersizler bu süreci tersine çevirebilir. Sadece leğen kemiği çevresindeki kasları çalıştırmakla kalmazlar. Aynı zamanda bu bölgeyi yeniden canlandırırlar. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık tavsiyesi yerine geçmez. Özel bir sağlık sorununuz varsa mutlaka uzman bir doktora danışın. Şimdi ilk egzersizle başlayalım. Bu Erkek cinsel sağlığı açısından çoğu zaman göz ardı edilen ama oldukça etkili bir yöntem. Bu egzersizin adı Kegel, yani leğen tabanı kaslarını çalıştırma egzersizi. Belki de daha önce bu kelimeyi kadın sağlığıyla ilişkilendirmiş olabilirsiniz. Ancak yapılan araştırmalar bu egzersizin erkekler için de en az kadınlar kadar etkili, hatta bazı durumlarda daha da faydalı olduğunu gösteriyor. Özellikle sertlik sorunları söz konusu olduğunda. Peki nasıl çalışıyor bu sistem? Kalçanızın altında hamak gibi duran bir kas grubu var. Buna leğen tabanı kasları denir. Bu bölgedeki en önemli kaslardan biri pubococcygeus kası. Kısaca PC kası olarak da bilinir. Bu kas, sertleşme ve boşalma üzerinde doğrudan rol oynar. Bu kası güçlendirdiğinizde daha sert ve uzun süreli bir ereksiyon elde edebilir. Erken boşalmayı geciktirebilir ve hatta idrar ve dışkı kontrolünüzü bile iyileştirebilirsiniz. Kısacası cinsel sağlığınıza spor salonu üyeliği almış gibi bir fayda sağlar. Ama önce doğru kası bulmanız gerekiyor. Bunun en kolay yolu idrar yaparken akışı ortasında durdurmayı denemektir. O sırada kasılan kas hangisi ise işte o doğru kastır. Artık onu bulduğunuza göre şimdi onu 3 ila 5 saniye boyunca kasıp sonra gevşetmeyi deneyin. Bu bir tekrar sayılır. Şimdi basit bir programdan söz edelim. Günde 3 defa, her seferinde 15 tekrar yapmanız yeterli. Her kasılmayı ise 3 ila 5 saniye arasında olmalı. Bu uygulamayı düzenli olarak yaparsanız yaklaşık 6 hafta içinde fark edilir sonuçlar görmeye başlayabilirsiniz. Hatta bazı erkekler daha erken fayda gördüğünü söylüyor. En güzel yanı şu: bu egzersiz oldukça gizli bir şekilde yapılabilir. İster otururken, ister yatakta uzanırken, hatta bir toplantı sırasında bile yapabilirsiniz. Ama yüz ifadenize dikkat etmekte fayda var. Her ne kadar basit görünse de bu egzersizin etkisi küçümsenmemeli. Yapılan çalışmalar leğen tabanı egzersizlerinin hafif ve orta düzeyde sertlik sorunu yaşayan erkeklerde ilaç kadar etkili olabileceğini ortaya koyuyor. Tabii ki her kas grubunda olduğu gibi burada da anahtar kelime düzenlilik ve eğer mümkünse bir pelvik taban sağlığı fizyoterapistiyle çalışmak.
doğru kasları çalıştırdığınızdan emin olmanız açısından faydalı olabilir. Ama bu sadece işin bir yüzü. Vücudu içeriden güçlendirmek kadar dışarıdan desteklemek de önemlidir. Şimdi ise en az ilki kadar etkili ve bilimsel olarak onaylanmış bir dış destek aracına bakalım. İkinci yöntemimiz. Aslında çoğu kişinin gözünden kaçan ama uzun süredir tıbbi olarak kullanılan bir cihaz. Vakum pompası. Bu alet ilk olarak prostat ameliyatı sonrası iyileşme sürecinde erkeklere yardımcı olmak amacıyla geliştirildi. Ancak zamanla çok daha geniş bir alanda, özellikle penisteki damar sağlığını desteklemek amacıyla kullanılmaya başlandı. Peki bu sistem nasıl çalışır? Cihaz, penisin üzerine oturan bir silindirden oluşur. Bu silindir, elle ya da pille çalışan bir pompa ile vakum oluşturur. Oluşan bu vakum, penise kan çekilmesini sağlar ve böylece sertleşme meydana gelir. Doğal bir sertleşme sürecinde atardamarlar devrededir. Ancak vakum pompası daha çok toplardamar kanını çeker. Yani oksijen seviyesi biraz daha düşüktür. Ama bu sizi yanıltmasın. Bu kan dolaşımı penisteki süngerimsi dokuları yani corpora cavernosa'yı esnetir. Oksijenlenmeyi artırır. Elastikiyeti korur ve zamanla yeni damar oluşumunu teşvik eder. Başka bir deyişle, bu cihaz penisin doğal olarak kan tutma yeteneğini adım adım geliştirir. Yaygın bir uygulama şekli. Vakum pompasını her gün ya da gün aşırı 15 ila 20 dakika kullanmaktır. Konfor seviyenize göre bu süreyi ayarlayabilirsiniz. Ancak mutlaka cihazın kullanım talimatlarına sadık kalmalısınız. Fazla basınç ya da gereğinden uzun süreli kullanım deriye ve damarlara zarar verebilir. Bu yüzden acele etmeyin. Dikkatli ve ölçülü olmak çok önemli. Bazı cihazlar ilişki sırasında sertliği korumak için kısıtlayıcı bir halka da içerir. Fakat biz üroloji uzmanları bu halkanın uzun süreli ve düzenli kullanımını önermiyoruz. Hem konforsuz olabilir hem de kan dolaşımını bozma riski taşır. Asıl önemli olan bu cihazı geçici bir çözüm gibi değil, düzenli bir antrenman aracı olarak görmek. Zamanla bu yöntem damarların yanıt verme hızını artırabilir ve hatta bazı ağızdan alınan ilaçların, örneğin tadalafil etkisini güçlendirebilir. Damar tepkisi demişken, Eğer siz de daha hızlı, daha güçlü ve daha kendiliğinden bir yanıt istiyorsanız, size başka bir şeyden daha bahsetmek isterim. Tamamen doğal ve yalnızca 7 saniye süren, evde uygulanan özel bir yöntem var. Bu basit uygulama, vücuttaki nitrik oksit seviyelerini artırarak 60 binden fazla erkeğin cinsel performansını gözle görülür şekilde iyileştirmesine yardımcı oldu. Egzersizlerden ve cihazlardan farklı şekilde çalışıyor ve bilimsel dayanağı gerçekten dikkat çekici. Eğer siz de ilaçsız, yan etkisiz ve doğal yollarla kan dolaşımınızı canlandırmak, daha güçlü ve kalıcı sertlikler yaşamak istiyorsanız, ekranda görünen kare kodu telefon kameranızla okutup inceleyebilirsiniz. Ya da videonun altındaki sabitlenmiş yoruma tıklayarak bilgiye ulaşabilirsiniz. Belki de vücudunuzun uzun süredir eksikliğini hissettiği destek tam da budur. Unutmayın, vakum pompası genellikle ilaçlarla birlikte penis rehabilitasyonu tedavisinin bir parçası olarak reçete edilir. Doğru şekilde kullanıldığında hem güvenlidir, hem ağrısızdır, hem de gerçekten fark yaratabilir. Özellikle de leğen tabanı kası egzersizleriyle birlikte uygulandığında etkisi çok daha fazla olur. Ama bitirmeden önce sizinle paylaşmak istediğim çok daha önemli bir şey var. Sertleşme gücünüzü geliştirmek sadece performansla ilgili değildir. Bu kimliğinizi, özgüveninizi ve hem kendinizle hem de eşinizle olan bağınızı geri kazanmakla ilgilidir. Bugün konuştuğumuz iki yöntem, yani leğen tabanı, kaslarını çalıştırmak ve vakum pompası kullanmak sadece egzersiz değil, aslında kendinize gösterdiğiniz bir tür ilgidir. Bunlar bilimle desteklenen, vücudunuzu tanımanıza ve kontrolü yeniden kazanmanıza yardımcı olan yöntemlerdir. Ama hemen sonuç beklemeyin. Nasıl ki kas yapmak, esneklik kazanmak ya da nefes kapasitesini artırmak zaman alıyorsa, penisteki damar ve doku sisteminin de iyileşmesi sabır ve düzen ister. Ama kararlı olursanız, düzenli uygularsanız ve sabır gösterirseniz, sadece sertleşme gücünüzde değil, genel cinsel sağlığınızda ve öz saygınızda da gerçek ve kalıcı bir iyileşme yaşarsınız. Bu yöntemler Özellikle yaşla birlikte ortaya çıkan sorunlar, stres, hareketsizlik ya da diyabet gibi sağlık durumları nedeniyle zorluk yaşayan erkekler için son derece değerlidir. Damar sağlığınızı ve doku yapınızı güçlendirdiğinizde sadece mevcut bir sorunu çözmüş olmazsınız. Gelecekteki olası bozulmaları da önlemiş olursunuz. Pek çok erkek vücudundaki bu değişimlerle başa çıkarken kendini çaresiz hissedebilir. Ama bu durumu kabullenmek zorunda değilsiniz. Artık elinizde iki etkili ve bilimsel yöntem var. İster Kegel ile başlayın, ister vakum pompasıyla, isterseniz ikisini birlikte uygulayın. Hangisini seçerseniz seçin. Uzun vadeli sağlığınıza güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Eğer nasıl yaptığınızdan emin olamıyorsanız ya da yeterince ilerleme göremediğinizi düşünüyorsanız, mutlaka bir uzmana ya da pelvik taban fizyoterapistine danışın. Bazen işin ehli birinin küçük bir yönlendirmesi bile büyük fark yaratabilir. Ve en önemlisi, şunu hiç unutmayın. Cinsel sağlık bir lüks değildir. Bu, genel sağlığınızın ayrılmaz bir parçasıdır. Kendinizi güçlü, özgüvenli ve bedeninize bağlı hissetmeyi sonuna kadar hak ediyorsunuz. Bu egzersizler yalnızca sertleşmeyle ilgili değil. Aslında sizden yavaş yavaş uzaklaşan bir parçanızı geri kazanmakla ilgilidir. Bugün başlayın. Düzenli olun ve vücudunuza içten dışa iyileşme şansı verin.